Merhaba, ben Ali Cenk Algün. Nilüfer Belediyesi Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne bağlı Dijital İçerik Büro sorumlusuyum. Büro olarak çalışmalarımızı Nilüfer Belediyesi'nin 2 evi 3. katta yer alan Stüdyo Nilüfer'de yürütüyoruz. Nilüfer Belediyesi sosyal medya hesaplarında yer alan ses ve video içeriklerin tamamı büromuz tarafından üretilmektedir. Stüdyo Nilüfer'de 65 metrekarelik bir çekim platomuz, şu an içinde de bulunduğumuz, iki kurgu odamız, bir ses kayıt stüdyomuz ve çalışma ofislerimiz bulunmaktadır. Ayrıca belediye etkinliklerimizin ve projelerinin tanıtımı için canlı yayınlar ve programlar da büromuz tarafından hazırlanmaktadır. Aynı zamanda çalışma alanımızla ilgili ilgi duyanlar için çeşitli eğitimler de düzenliyoruz. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden gelen istek, öneri, şikayet ve talepleri de ilgili birimlerin aktarılması büromuz tarafından sağlanmaktadır. Bize sosyal medyadan Nilüfer Bel kullanıcı adıyla ulaşabilirsiniz.